Kanalımdan herkese merhabalar. Menajerimi Ara dizisi gelecek bölümünde neler olacak? Dizi final olmasın diyenler videomu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. İrem'in yazdığı mektup Barış'ın cebinden düştüğünü sanan Dicle, Barış'ın ona yalan söylediğini sanar. Emrah, Tülin ve Meral Dicle'ye gerçekleri anlatmak isteyecektir. Ama Dicle'nin üzülmesini istemedikleri için anlatmayacaktır. Ancak Ceyda öğrendiğinde bu durumu Dicle'ye anlatacaktır. Dicle büyük hayal kırıklığına uğrayacaktır ve Barış'a bir daha güvenmeyecektir. Ve arkadaşlarına söylememesi Dicle'nin çok zoruna gidecektir. İlerleyen bölümlerde Barış Dicle'ye kendisini affettirmek için elinden geleni yapacaktır ve gerçekleri anlatacaktır. Bugünlük bu kadar. Videomun devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.